Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Tüm dünyadan çeşitli gelişmelerle karşınızdayız. Bilindiği gibi Ağdam yarın yani 20 Kasım'da teslim alınacak. Fakat bazı köylerin bugünden alınması bekleniyor. Burada alınacak olan 7 köyü görmektesiniz. Yine Azerbaycan Devleti bazı bölgeler için tabela hazırlıklarını tamamladı. Rusya Devlet Kanalı RT'nin bölge muhabiri Azerbaycan askeri Laçin koridoru boyunca Türk bayrakları asmış. Ermeniler Han kentine gidince sürekli bu bayrakları görüp rahatsız olacaklar şeklinde bir açıklama yaptı. İran Milletvekili Ahmet Bigaş ise Türkiye Azerbaycan'a asker göndermesi ile bizi bilgilendirmeli şeklinde bir açıklama yaptı. Emredersiniz diyoruz. Fransa'daki Azerbaycan Büyükelçiliği ise gazetecilerden Dağlık Karabağ'daki yerleşim yerlerinin Ermenice isimlerini kullanmayı bırakmalarını istedi ve burada Türkçe isimler önerdiğini görüyoruz. Ermenistan'ın ilk savunma bakanı Vazgen Sarkisyan'ın öncesi ve sonrasına ait heykelini görmekteyiz. Öncesinde yanında fotoğraf çektirenler şimdi ise üzerine çıkmışlar. Dün akşam saatlerinde Ermenistan'ın başkenti Erivan'da protestolar devam etti. Burada Paşinyan kendi partisine seslenerek destek istedi. Onunla ilgili videoyu da görmektesiniz. Diğer taraftan Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, Dışişleri Bakan Yardımcısı olan Ara Avyazyan'ı ülkenin yeni Dışişleri Bakanı olarak atadı. Burada Erivan Devlet Üniversitesi Doğu Bilimleri Fakültesi Arapça Bölümü mezunu Dışişleri Bakanı'nın Rusya'ya yakın birisi olduğu bilinmektedir. Dün hatırlarsanız Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Dağlık Karabağ'ın bağımsızlığını kimse tanımadı, tanınsa farklı olurdu açıklamasından sonra Fransa Senatosu Dağlık Karabağ'ın bağımsızlığını tanımaya dair 25 Kasım'da oylama gerçekleştirme kararı aldı. Bununla ilgili Fransız senatörün açıklamasını görmektesiniz. Bruno'dan bu açıklamalar geldi. Senato, Fransız sözde Karabağ Cumhuriyeti tarafından tanınmayı öneren bir kararı değerlendirecek, sadece bağımsızlığı, Türk İslamcı yayılmacılığı karşısında Dağlık Karabağ halklarının hak ve özgürlüklerini kalıcı bir şekilde garanti altına alabilir şeklinde zırvaladı. Diğer gelişmelere bakalım. Ermenistan Genelkurmay Başkan Danışmanı Vladimir Poghosyan, Türkiye, İsrail ve Azerbaycan'dan intikam almaya yemin ettiğini duyurdu. Bununla ilgili paylaşımı da görmektesiniz. Endonezya'da Müslümanlar Azerbaycan'ın şehitleri için Ermenistan Büyükelçiliği önünde gıyabi namaz kıldılar. İki tane farklı ülkeden haber aktaralım. Defense 24 sitesinin haberine göre ki Polonya basınından Rusya liderliğinin Dağlık Karabağ ile ilgili gerçek niyetleri nelerdir kimse bilmiyor. Rusya değişmiyor. Rusya'nın durumu Moldova, Gürcistan, Ukrayna'daki olayların tekrarı ve örneğin 1939'daki Polonya'nın doğu bölgesini ele geçirmesidir. ABD'den National Interest, ABD Dağlık Karabağ'a yönelik politikasını yeniden gözden geçirmelidir. Türkiye ile ilişkileri yeniden kurmalı ve Rusya'nın başka bir zafer almasını engellemelidir. Burada Brejnev doktrinini görmekteyiz. Rusya eskiden olduğu yerde yeniden ortaya çıkıyor. Yine Ermeni Senatosu'nun ağladığını görmekteyiz. Burada kendilerine yakın olan Senatör Menendez'den umut bekliyorlar. Diğer gelişmelere bakalım. Ukraynalı bir firmadan sizlere bahsedeceğiz. Bu firma daha önce eski sahibi tarafından Çin'e 250 milyon dolar değerine satılmıştı. Burada Boguslav'a göre Çinli yatırımcılar halihazırda 100 milyon dolarlık hisse bedelini ödedi ve gelecek yıl şirkete 150 milyon dolar da yatırım yapma sözü verdiler. Fakat hisselerin %25'i Ukrayna'da kaldı. Motor Sich firmasının hisselerinin satılmasından sonra Amerika buna karşı çıktı. Ardından ülkemizin bu firmayla anlaşarak ve Bayraktar firması ile bu firma arasında bir ortak firma kurulduğunu açıklamıştı. Burada bu firmanın ismi Black Sea Shield olarak geçiyor ve bu firmanın hisselerinin %51'i Baykar'ınken diğerleri Ukrayna'ya aitti. Hatta bu firma Baykar'ın İHA'larının motorlarını Türkiye'de yerli olarak üretecekti. Ama dün yeni bir gelişme yaşandı. Son zamanlarda Türkiye ile adı anılan bu firmanın Çinli yatırımcılar tarafından dünyanın önde gelen hukuk firmaları vasıtasıyla Çin'e kazandırılması için bir dava açıldığı ifade edilmiş. Burada Çinli yatırımcılar dünyanın önde gelen hukuk firmalarını kiraladı. Anlaşmanın Çin lehine sonuçlanması durumunda Ukrayna'dan 3,5 milyar dolarlık bir tazminat alacakları belirtilmiş. Zaten olumlu bir gelişme olsa biz de şaşıracaktık. Yine Ukrayna'nın 30 kilometre karelik bir alanda Rusya'nın elinde tuttuğu Horlivka'yı ve yakınlarındaki köylerin bir kısmını kapsayacak şekilde ordu için canlı yayın yapmaya başladığı ifade edilmiş. Çin'den bir haber aktaralım. Çin Komünist Partisi'nden Avustralya'ya, Çin'i düşman yapmak istiyorsanız sizi temin ederiz ki Çin düşman olacaktır. Daha önce Avustralya medyasından yapılan Çin karşıtı haberler ve Japonya ile yapılan askeri anlaşma Çin'le Avustralya arasında krize sebep olmuştu. Libya'ya gidelim. Sözde Libya Başkomutanı Kukla Hafter bazı kabile şeyleriyle ve şehrin ileri gelenleriyle bir toplantı düzenledi. Toplantıya baktığımızda konuşacak kişilerin Hafter'e saygı göstergesi olarak ayağa kalktığı ifade edilmiş ki eminim saygı göstergesinden dolayıdır. Hele bir kalkmasın diyoruz. Yine Libya İçişleri Bakanı Fethi Başağa'nın dün Fransa'ya gideceğini söylemiştik. Kendisi dün akşam saatlerinde Fransa'ya gitti ve Fransa'da birçok firmayla, özellikle seçim güvenliği şirketleriyle anlaşmalar imzaladı. 2021 yılında yapılacak olan seçimlerde Fethi Başağa'nın aday olması bekleniyor. Fakat Fransa ile anlaşma yapması açıkçası iyi bir gelişme değil. Yine Almanya'da Libya'da barış istediğini söylemiş. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas'ı görmekteyiz.
Kendisi Libya denilince benim aklıma gelen ilk isimlerden biri. Çünkü her zaman diyorum, Hafter'le konuşmaya giderken takım elbise, resmi hükümetle konuşmaya giderken çelik zırh giymiş bir Dışişleri Bakanı'ndan bahsediyoruz. Yani Libya hakkında konuşması gereken en son kişi Almanya'dır. Yine Hafter'in küçük oğlu Saddam'ı görmektesiniz. Bilindiği gibi diğer bir oğlu da Halit Hafter. Burada Saddam Hafter çeşitli kampları dolaşmış ve askeri statüsü olmayan bir sivil olduğunu daha önce söylemiştik. Babası tarafından hiç askeri eğitim almadan ona albay rütbesi verildi. Şimdi bu rütbeyle çeşitli kampları denetliyor. Bir çalışma yapılmış. Türkiye sınırları hangi tarihlerde belirlendi şeklinde. Türkiye'nin değişmeyen en eski sınırının İran ile olduğu ifade edilmiş. Zaten haritaya baktığımızda tarihleri görmektesiniz. Etiyopya'dan haber aktaralım. Etiyopya ordusunun ele geçirdiği yerleri görmektesiniz. Burada kuzey-kuzeybatı hattı, güneydoğu hattı ve genel haritaya ilişkin çalışmalar yapılmış ki Mısır zaten bilindiği gibi hemen devreye girdi. Dün Mısır Dışişleri Bakanı ile Etiyopya'nın komşusu olan Eritre arasında bir toplantı gerçekleşti. Burada Mısır Dışişleri Bakanı ile Eritreli mevkidaşı Mısır'ın başkenti Kahire'de bir toplantı gerçekleştirdi. Yabancı basında Tigray Etiyopya konularının konuşulduğu söyleniyor ki zaten bu zamanda yapılan toplantının başka bir açıklaması da olamaz. Yine dün Mevlüt Çavuşoğlu'ndan bir açıklama geldi. Etiyopya'nın Tigray bölgesindeki olayların arasında kalan vatandaşlarımızı yoğun girişimlerimizle Addis Ababa'ya getirdik. En yakın zamanda Türkiye'de ailelerine kavuşturacağız şeklinde bir açıklama yaptı. Evet dostlar, tüm gelişmeler bu kadardı. Yeni gelişmeler olduğunda aktarmaya devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.